Şanlıurfa Sembol nokta com. Taraftar değiliz, haberciyiz.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olasın. İsmin ne? Meyra, teşekkür ediyoruz.
Sayın.
Merhabalar arkadaşlar. Evet. Hocam alsanıza. Hocam, okul müdürümüz nerede? Müdür hanım da gelsin. Hocam gel. Müdür hanım. Evet, hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. İnşallah güzel hizmetlerde kullanılır.
Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlarım. Çocuklarımız adına, öğrencilerimiz adına hoş geldiniz diyorum. Böyle güzel, nezih bir salonda bulunmaktan dolayı emeği geçen bütün çalışanlara ben burada şükranlarımı arz etmek istiyorum. Hoş geldiniz tekrar. Biz eğitim öğretim yuvalarını, eğitim öğretim kurumlarını yıllarca bir sınıftan oluştuğu ya da dört duvardan oluştuğu düşüncesiyle eğitim yapmaya çalıştık. Şunu önemle söylemek istiyorum ki artık eğitim kurumlarımız, artık okullarımız dört duvardan ibaret değiller. Okullarımızın sosyal, kültürel ve sportif faaliyetlerle donatılmış kurumlar haline gelmesi yönünde ciddi manada emek sarf ediyoruz, çaba sarf ediyoruz ve bu yolda da çok ciddi manada yol aldığımızı görmek bizi çok mutlu ediyor. Bu salonda bunun bir ifadesidir. Artık çocuklarımızın sosyal, kültürel ve sanatsal faaliyetlerle birlikte eğitim almalarını, eğitimlerini alırken dolu dolu çalışmalar içerisinde iş yapmalarını öğrenerek okullarımızdan mezun olmasını istiyoruz. Bu çok amaçlı salonlar bize ve öğrencilerimize şu değeri katıyor. Öğrenci toplumun önünde çıkıp konuşmayı, kendisini ifade etmeyi, diğer arkadaşlarına oranla yaptığı bir işi şurada sahnelemeyi büyük bir başarı olarak hayatı boyunca unutmayacaktır. Bizim çocukluğumuzda böyle bir şansımız, böyle bir fırsatımız olmadı. Ama istiyoruz ki bizim öğrencilerimiz, bizim çocuklarımız bu salonlarda kendilerini doyasıya ifade edebilecekleri, kendilerini anlatabilecekleri özgür bireyler olarak yetiştirmek bizim en büyük hedefimizdir. Kapsamında ilimizde yapılan beş tane bu salondan ben emeği geçen Sayın Valimize buralarda çok ciddi manada faaliyetlerin yapılacağını ben bir öğretmen olarak söylemek istiyorum.
Sayın arkadaşlarım, öğretmen arkadaşlarımız, sevgili öğrenciler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Milli Eğitim açısından küçük bir hizmet ama bu okul açısından büyük bir hizmet. Çünkü çok büyük problemlerimiz var ama bu okulun çok önemli bir sorununu SODES sayesinde çözmüş oluyoruz. SODES'le kenar mahallelerde dezavantajlı kesimlere hizmet götürmeye çalışıyoruz. Dezavantajlı bölgelerdeki okullara hizmet götürmeye çalışıyoruz. Şimdi yaklaşık iki yüz kırk bin liralık bir bütçeyle beş tane okulumuza bu tarz konferans salonu kazandırmış olacağız.
Demin müdür bey ifade etti. Bu salonları kullanmamız gerekiyor. Salonlar bittikten sonra kapısına kilit vurulup yılda birkaç defa kullanılırsa amacına ulaşmaz. Yazık olur. Ki sadece de öğrenci de kullanmamalı. Yani okul aile birliği diyoruz. Bir türlü sağlayamıyoruz ama okul aile birliğine de gerçekten sağlamak için bu salonları kullanmamız gerekiyor. Aileler buraya gelmeli, veliler buraya gelmeli. Burada aktiviteler olmalı. Hakikaten müdür beyin dediği gibi eğitim sadece okula gel, okulda üç beş saat vakit geçir, eve git ödev yap, tekrar okula gel. Bu değil. Sosyal kültürel aktivitelerle, sportif faaliyetlerle de bunu desteklememiz gerekiyor. Yoksa nasıl öğrenciler yetiştiriyoruz? Kürsüye geldiğinde kendini ifade edemeyen, konuşmaktan aciz öğrenciler yetiştiriyoruz. Ama istediğimiz öğrenci profili kendisine güvenen, kendisini rahatlıkla ifade edebilen, başarılı öğrenciler istiyorsak dediğim gibi bu salonları kullanmamız gerekiyor. Ben bir kez daha emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Proje ofisindeki arkadaşlara, okul müdürü arkadaşlarımıza ve milli eğitimdeki arkadaşlara tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum. Saygılar sunuyorum.
Duygular yürekte nakış nakıştır, sizin varlığınız bize alkıştır. Bazen gaz lambası, lambası, bazen lo- loş ışık, gözümüz ezelden buna alışık. Bozkırlar üstünde açan sarmaşık, duygu pınarlarıyla ruha akıştır, sizin varlığınız bize alkıştır. Hep aynı sedalar kulağımızda, bilgi demetleri kucağımızda, al al gelincikler sancağımızda, bu nurlu yollardan göğe çıkıştır, sizin varlığınız bize alkıştır. Yılları bıraktık çok gerilerde, gençlik rüzgarları kalmadı sende. İlim yağmuruyla pek çok siperde, emelimiz şimşek, şimşek çakıştır, sizin varlığınız.
Sayın misafirimiz, hepinizi saygıyla selamlayarak toplantıyı açıyorum. Burada niçin toplandığımızı biliyorsunuz. Yıl içinde en iyi iş gören kişiyi ödüllendirmek için seçeceğiz. Kim söz istiyor?
Ben istiyorum.
Buyurunuz.
Beni yaşlı bir kadın bahçeden kopardı, vazaya koydu. Orada tam bir hafta kadıncağızı eğlendirdim.
Ben bahçenin en güzel gülüydüm. Beni birinci sınıf çocukları koparıp sınıflarındaki vazoya koydular. O gün sınıflarına gül adını verdiler.
Çok güzel, çok güzel.
Ben bir alimin arkadaşlarına verdiği yemekte sofrayı istedim.
Beni bir hastanın odasına koydular. Zavallı hastaya bir an neşe mutluluk verdim.
Beni küçük bir çocuk kopardı. Büyük annesine verdi. Görsün ne kadar çok sevindi.
Ya ben, beni unutuyor musunuz?
Madem ki söz istiyorsunuz, işte sizi dinliyoruz.
Ben İstanbul'un en parlak bir balosunda güzel ve kibar bir kadının göğsünde parladım.
Ödülü kazanmak için bu yeterli değil.
Ben bütün mevsim beni sulayan kimsesiz bir öğretmenin yanında arkadaşlık ettim.
Ne iş yapmışsın? Görüyorum ki söz almadık kimse kalmadı. Bu senenin mükafatını kime verebileceğimizi kararlaştırma zamanı gelmiştir. Oy toplayacağım. Peki içeriye alınız. Çok geç kaldınız. Size yaptıklarınızı anlatın.
Biz,
Siz kimsiniz?
Biz anı çiçekleriyiz.
Çok geç kaldınız. Size yaptıklarınızı anlatınız.
Biz Çanakkale'nin şehit askerlerinin mezarının üstünde bekliyorduk. Toplantıyı duyunca yola çıktık. Yol uzundu, geç kaldık. Beklettiğimiz için üzgünüz.
Yaşasın anı çiçekleri!
Alkışlardan en iyi iş gören çiçek belli olmuştur. Sizi kutlarız. Bu yılın ödülünü siz kazandınız. Siz anı çiçekleri.
Yaşasın anı çiçekleri!
Ben de gönül çektim eskiden, yandı hayatım bu sevgiden. Gençliğimmiş elimden giden, önünde ben geldim de dize, yar olmadı bu kimse bize. En nihayet düşüp can verdim gözündeki yeşil denize. Sarmadım sana belden, geçmedim bu emelden. Bir hazin macera onu aldılar elden, başkasına yar oldu, eller bahtiyar oldu. Başa bir an bir diyar oldu, Bahtım saçlarımdan karadır, beni zaman zaman ağlatan, işte bu hazin hatıradır. Ne göğsünde uyuttu beni, ne buseyle avuttu beni. Geçti ardından uzun yıllar, o kadın da unuttu beni. Sarmadım sana belden, geçmedim o emelden. Bir hazin maceradır, onu aldılar elden. Başkasına yar oldu, eller bahtiyar oldu. Gönlüme baştan başa bir an bir yar oldu.
Yine size sorayım. Bunu da söyleyelim mi o zaman ne olduğunu? Zeka oyunlarını içeren bir hediyeymiş. Teşekkür ediyoruz.